İkili bağlaç sorusu. Ne görüyorsun hocam? Bunu her zaman söyledim. Sınavlarda da bu şekilde çıkar. Şu notu hiçbir zaman unutmayın. Genelde bakın. Boşluktan sonra baktın SV var. Boşluktan sonra baktın SV yok. Ve buradaki şu kavramlar bir nevi zıt kavramlar oluyor. Mesela şurada olduğu gibi old, new, eski, yeni. Buraya bir ne gelmesi lazım sizce? Şurada bir zıt kavramlar veriyorsa, boşluktan sonra SV var, boşluktan sonra SV yoksa aklınıza direkt bir whether or gelsin. Whether or'un ister ister vurgusu da olabilir. Whether or'un ıp ıpmadığı vurgusu da olabilir. Noun clause whether or'u, adverbial clause whether or'u da olabilir. Ama aklınıza her zaman bir whether or gelsin hocalarım. Şimdi bakıyorum. Neither nor. Ne X ne de Y. Bu bir dört atlı. Ne X ne de Y. Peki both and neydi? Hem X ikisi de hem de Y. Peki as as araya sıfat ya da zarf ister. So that araya sıfat ya da zarf ister. Ki that'ten sonra bütün that'li bitenlerden sonra arkasından özne yüklem şarttır. Peki arada sıfat zarf mı var? Arada cümle mi var? Onlar eskidir demiş. Cümle var. Burada Ceyhan ya da Denizli'yi kullanamazsın. Önceliğin her zaman bir ne olsun? Whether or'a gitmek olsun. Peki whether or'u ister ister mi ıp ıpmadığı mı diye nasıl belirleyeceğiz? Virgülü gördüyseniz hocalarım buradaki whether nedir? İster ister diye çevrilir. Ip ıpmadığı noun clause virgülle ayırma. Birçok cell phone ister eski ister yeni olsun. Oldu mu? Oldu. Sahipler küçük sıvı kristal ekranlara göstermek için telefon sayılarını aranan being called ya da the number sayıyı, numarayı o numaradan from which incoming gelen bir arama originate ortaya çıktığı numarayı gösterir. Genel bir ikinci tarafta açıklama yapmış ama şurada bir from which kullanımı var bakın. İçerideki originate from'un bazen phrasal verb'lerin ya da fiilin prep'ini which'in önüne de atabiliyor. Öyle bağlayacağız. Gelen bir aramanın kaynaklandığı sayıyı ya da aranan sayıyı gösteren sıvı küçük sıvı likit kristallere sahiptir. İster yeni ister eski olsun. Doğru cevabı ne olacak bak burada? Edirne olacak ve şu bağlamada her zaman bir dikkat edin. Hayat kurtarır.